Çocuklarımıza atfettiği dünyadaki tek bayram yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Bu süreci çocuklara atfediyor, armağan ediyor ve o biliyor ki onlar bu ülkenin geleceği, dünyanın geleceği. Onun için Çocuk Bayramı olarak çocuklara atfediyor. Ee, ve yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı yüz beş yıldır bu ülkede kutlanıyor. Tekrar kutluyorum. Evet, e, Mersin Yenişehir Belediye Başkanı olarak bu meclisi açmak benim için çok gurur verici, onur verici. Teşekkür ediyorum. Kısaca en büyük önem verdiğimiz konu özellikle Yenişehir Belediyesi olarak bizim çocuklarımız, e, çocuklarımıza dair yaptığımız, e, çalışmalar, eğitim alanında, kültür sanat alanında yaptığımız çalışmalar dikkatlerinizi çekmiştir. Bugün biz değil, siz konuşacaksınız. Onun için ben şimdi, e, sevgili Sevgi Hanım ve Umut Bey ile beraber Yenişehir Kon-, e, Kent Konseyimizin Çocuk Meclisi'nin başkanını Sayın Ahmet Durmuş'u, Başkan Yardımcıları, e, Berrak Topkara, Hatice Ezgi Özsoy'u kürsüye davet ediyorum. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Buyurunuz Sayın Başkanım. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Merhabalar. Evet, yerlerimize geçiyoruz.
Mustafa Kemal Atatürk'ün egemenlik kayıtsız şartsız milletindir sözüyle temelleri atılan bu anlamlı gün aynı zamanda geleceğimizin teminatı biz çocuklara armağan edilmiştir. Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün yarınlarımızın güvencesi biz çocuklara hediye ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı bu alanda hem dünyada bir ilki oluşturmakta hem de geleceğin Cumhuriyet nesillerine atamızın verdiği önemi ifade etmektedir. Değerli arkadaşlar, Böylelikle Yenişehir Belediyesi ulusal ve uluslararası yarışmalarda temsil edilebilecektir. Kabul edenler bu öneriyi, etmeyenler kabul edilmiştir. Engelli çocuklara yönelik oyun alanları oluşturulması. Öncelikle söz alacak olan arkadaşımız var mı? Kabul edenler, etmeyenler,
Kitap kulüplerinin yapılması gayet mantıklı bir fikir.
Ребята, слышите меня, которые знают по-русски? Они
kabul edenler.
узнать, что можно делать группе, что можно делать для них. Главное.
Bu konu hakkında bir şey diyecek olan arkadaşımız var mı? Kabul edenler.
Herkesin yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı'nı kutluyorum.
Ben de başkanımızın e, maddeleri sunduğu her şeyi doğru şekilde kararlandırdığımızı düşünüyorum ve herkesin yirmi üç Nisan'ını kutluyorum.
Şimdi burada meclis üyelerimizle birlikte söz veriyoruz. Ee, çocuklarla ilgili olaylardan mutlaka çocuk meclisi kararı şekline dönüştürme noktasında da imzamızı atıyoruz. Aslan gibi Ahmet Hocam.